Umut ayağını kasma, bırak yavaş.
Çok kişi.
Sülalekten uzak dur.
12, 12, 13 kişi amcam var. 13 amcam var.
Yok, 15.
Ben heyecanlı sonra.
Efendim Esra?
Baby gelir.
Kızım. Esra, ben dükkandayım.
Benim hayalim tırcı olmak, yürümek ve tırcı olmak. Ayağım.
Evet Umut'cum, bu senin ayağın.
Hı? Tövbe estağfurullah.
Kocaman olmuşsun değil mi?
O kadar.
Yürümen için erken.
Biraz gelmiş. Ama bu katlanıyor.
Yatmayacaksın.
Şimdi, şimdi sağ yana.
Kaldır ayağını. Kaldır.
Sağ yana.
Kaldır, kaldır.
Hadi, hadi kaldır, kaldır. Hadi. Aferin.
Kim bana yürüyemez demişti?
Şimdi sol ayağına at.
Bir şey demedi sana.
Aferin. Sağ ayağına. Aferin.
Umut merhaba.
Hoş geldiniz.
Ne haber? Sana söz vermiştim, geldim. Hoş geldin.
Gel, gel yanıma, gel.
Hoş bulduk. Çok güzel bir mekanizma sağlamışlar.
Denedin mi hiç?
Denedim.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Başaracaksın değil mi?
Evet.
Ben de emindim zaten. O gün telefonda sana söyledim. Umut kesin başarır bunu dedim.
Ayağa kalktık zaten, dikildik.
Öyle mi?
Tabii.
Evet ayak.
Dün videosunu da çektik.
Sen çağırmıştın beni, gel. Nereye oturalım?
İçeri.
İsterseniz içeri de gidebiliriz, eve de gidebiliriz.
Yani eve gitmeyelim. Hadi bakalım. Sen önden geç, bana yol göster. Şöyle. Umut. Ama bak. Kocaeli Spor'u da yanına koyacağım ona göre. He?
O biraz zor da.
Ya çok güzel olmuş Umut.
Şimdi.
Hı. Kocaeli Spor işine bir el atalım yani.
Tamam.
Tamam o da 61
Ama bak o da 61 son Umut.
Tamam. Bu da 61.
sonuçta.
Tamam mı? Bu da 61. Orta yolu buldum ben.
Tamam.
Yaptırmıştım onu daha küçükken.
Tamam. Harika.
Evet.
Bu iş bitmiş. Bundan sonrası biraz
Biraz egzersiz.
Eğitim.
egzersiz.
Ne kadar çok çalışırsan o kadar.
Biraz istek.
Şeyde fizik tedavide olacak.
Bak bak maşallah.
Hadi bismillah. Eksik kalmış herhalde.
Evet.
Değil mi?
Çünkü odama gittiğimde de koymamıştı.
Onu hallederiz.
Onu acıttığı yerler falan olduğunda söyleyeceksin, o düzelecek.
Hadi bakalım.
Evet. Harika.
Bu azim oldukça başkanım.
Şey de toprak da engel
Tabii tabii tabii.
Evet.
oluyor sana. Ayağına sürtüyor oradan toprak. Bana video göndereceğim.
Olur.
Beni de ara sıra çağırırsın. Ben şunu yapıyorum artık dersin. Ben görmeye gelirim.
Olur.
Çay içmeye çağırırız Umut.
Olur mu?
Olur.
Çaya
Tekrar bakalım. Haydi.
Çünkü içeriden işi geçmiş bir şey yapmıyor. Methetmiş mi?
Olur.
Zaman içinde inşallah başaracağız. Zamanla kaslar önce güçlenecek. Tamam mı? Kendine iyi bak.